Evet arkadaşlar. Bugün sizler için gerçek minişlerle sahte minişlerin arasındaki farkları göstereceğim.
Ses geldi Hatice.
Kaç tane olduğundan kaç tane olduğunu bilmiyorum. Bildiklerimi sizlerle, sizlerle paylaşacağım. Evet. Birincisi arkadaşlar, gerçek minişlerin vücutları kafasından daha küçük. Bakın. Ya yine düştü. Gerçek minişlerin kafası vücutlarından daha büyük. Bakın. İki tane örnekle göstermek istedim. Ama sahte minişlerin tam orantılı bakın. İkinci. Gerçek minişlerin kafaları acayip kolay çıkıyor. Bakabilir misiniz? Takması da çok kolay.
Ay Esra.
Böyle. Ve kolay bir şekilde takılıyor. Ama sahte minişlerin kafası çok zor çıkıyor. Bakın. Of, acıdım. Şimdi takmak bir ömür boyu sürecek. Ya arkadaşlar takmak çok zor ya. Takıyorum. Ya arkadaşlar takıyorum çıkıyor ya. Eminim gözüktüm. Arkadaşlar bu kameramın düşme günü mü ya? Takıyorum. Ben hep gerçek minişlerden, yani alacaksanız bence gerçek miniş alın. Oh. Taktım bakın. Diğerlerine geçelim. Gerçek minişlerin kafa, vücut, kuyruk falanlarında hep böyle netleş. Evet. Böyle L P S işareti var, pati sembolü. Böyle yine. Hep pati işareti var yani kısaca. Çabuk çabuk süre gidiyor. Bir de bunların kafası arkadaşlar.
Gel gidelim sana.
Çok rahat kafası oynuyor. Al.
Bunlarınki biraz zor oynuyor. Böyle oynatırken mesela çok zor. Hmm, kaç oldu? Unuttum ama. Bir de ya, videolar nasıl diyeyim? Bunların çeşitli yerlerde delikler oluyor gerçeklerin. Sahte minişlerde olmuyor. Gerçek minişler çok sert bir yapı var arkadaşlar. Sahte minişlerde yumuşak bir yapı var.
Şeye mi gittin? Buraya mı gittin? Buraya mı? Nereye gittin? Parka mı gittin? Parka mı gittin? Buraya mı gittin?
Diğer bir fark ise arkadaşlar. Şöyle. Sahte minişler arkadaşlar şimdi vücudu pek gözükmüyor şimdi. Bir koku aslında sahte minişlerde yani böyle farklı bir koku var. Bunlar kokmuyor ama bunda kimyasal madde kokusu var. Başka bir fark ise kafa. Bunlarda kocaman delik var arkadaşlar. Çıkartmak istemiyorum, çok zor takılıyor. Bunlar ise küçük bir şey var. Böyle netleş böyle işte. Bir de arkadaşlar gerçek minişlerin vücutlarını değiştirebiliyorsunuz. Bakın böyle. Ama bunlarınki yani değişmiyor sahte miniş olsa da. Bir de bunların kafası daha büyük. Bunlarınki birazcık daha küçük. Delik. Bu kadar da. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de sizlere birkaç tane şey göstereceğim. Alışveriş yaptım. on bir lira tuttu. İki şey aldım. Bir göz, güneş gözlüğü. Bir de şey, küpe.
Sen de çin çin yaptın. Sen de çin. Yani Efe'ye gidelim mi?
Bir şöyle gösterelim. Beğendiniz mi bilmiyorum.
Ver içinde ya.
Arkadaşlar işte başka bir şey de almadım.